Benim annem bambaşka bir yardı. Hiçbir canı birbirinden ayırmadı. Hepsine de yüreğinde yer vardı. Benim annem bambaşka bir candı. Annemin yüreğinde nice acılar saklı. Dokunsan ağlayacak aslında haklı. Annem her cana can gözüyle baktı. Benim annem bambaşka bir candı. Canım annem, ellerinden öperim. Yüreğimde hep gizlidir sözlerin. Solmasın şu dünyada güzel gözlerin. Benim annem bambaşka bir cansın. Annem uzat ellerini hasretle öpem. Ben senin uğruna bu canı verem. Hiçbir zaman üzülmeni istemem. Bambaşka bir cansın benim annem.